Sümeyye Hanımcığım, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz ofisime.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Çok teşekkür ederim. Nasılsınız? Keyifler nasıl demekle başlıyorum öncesinde.
Çok teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
Bizler deyiz. Çok sağ olun. Şimdi kadın bir girişimcisiniz aynı şekilde Sümeyye Hanım. Çok güzel şeylerden bahsedeceğiz ama öncesinde sizleri merak ediyoruz. E, bu sektöre nasıl başladık ve şu andaki sürecimiz nasıl ilerlemiş oluyor diyelim.
Ee, Ben Sümeyye Demirel, Aslen Bingöllüyüm.
Hı hı.
Ee, Yaklaşık dört yıldır bu sektördeyim.
Güzel.
Ee, İlk bu sektöre farklı bir firmada başladım.
Hı hı.
Yaklaşık bir, bir buçuk yıl kadar o sekt- e, firmada devam ettim.
Hı hı. Hı hı.
Belli bir tecrübe elde ettikten sonra kendi yerimi zaten açma gibi bir düşüncem vardı her zaman.
Hı hı. Hayallerde vardı değil mi biraz daha?
Aynen, hep vardı.
Güzel.
E, tabii e, bu hayallerimi gerçekleştirebilmek için belli bir tecrübe edinmem gerektiğini.
Hı hı. Hı hı. Biraz daha adım adım hep ilerlemek istedik o sektörde.
İle-
Emlak sektörü de biraz böyle bir sektör değil mi Sümeyye Hanım?
Evet, çok zor bir sektör ama e, bu sektörde ilerleyebilmek için gerçekten çok heyecanlı olmak gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Sevmek, benimsemek gerekiyor.
Hı hı.
Ben sürekli kendimi bu sektöre ait hissettim.
Hı hı.
Ait hissettiğim için e, bir tık daha ilerlemek istedim.
Güzel. Hı hı.
E, tabii e, yer aç- açmadan önce e, kararsızlık vardı.
Hı hı.
Acaba yapabilir miyim?
Hı hı.
E, sektörün zorluğu, hem maddi açıdan hem e, psikolojik açıdan beni ne kadar zorlayabilir?
Hı hı. Hı hı.
Ama bunları sürekli düşünerek devam etmek istemedim.
Hı hı. Direkt girdik.
E, bir yerden başlamam gerektiğini karar verdim.
<laughs> Aynen, güzel. Hı hı.
E, içine girdikten sonra daha rahatlıyorsunuz.
Hı hı.
Bu sefer hayallerinize bir tık daha yakın hissediyorsunuz.
Hı hı.
Ne yapabilirim, daha fazla ne yapabilirim düşüncesiyle hareket ediyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
E, çok şükür girdim.
Gayet güzel. Hı hı.
E, hiç pişman değilim.
Mutluyuz.
Çok mutluyum.
Güzel.
E, yaklaşık dört ay oldu kendi iş yerimi açtım.
Hı hı.
Küçük böyle butik bir ofisim var ama ben çok memnunum.
Hı hı. Çok güzel.
E, ekibimle beraber e, dört aylık kısa bir sürede yani e, markamı çok iyi bir noktaya getirdiğimi düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz Sümeyye Hanım?
Şu anda on kişilik bir ekiple çalışıyorum.
Hı hı. Güzel.
E, onlar da aynı şekilde e, heyecanlılar.
Hı hı.
Bu sektörde ilerlemek isteyenler de var.
Hı hı.
E, benim
İlgisi olan kişilerle aslında burada bir ekip oluşturuyoruz değil mi? Bu da önemli çünkü o noktada.
tabii ki tabii zaten bu sektör için olmazsa olmaz dediğim gibi kesinlikle sevmeniz gerekiyor, ilgi duymanız gerekiyor ki ve sürekli gelişime açık olmak zorundasınız.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hep değişiyor değil mi orada sektörel bazlı?
Evet, sektör sektör için insan profilleri değişiyor. Profil değişince sizin de değişmeniz gerekiyor.
Hı hı. Evet.
E, yani ezbere olan bir sektör değil.
Hı hı.
E, ben buralı olduğum için e, birazcık daha küçük yerde kendimi tanıtmam benim için bir avantaj aslında baktığınızda.
Avantaj. Evet.
E, Bingöl'de daha iyi bir noktaya geleceğimi düşünüyorum.
Hı hı. Güzel.
Çünkü e, ben heyecanla girdim. Bu heyecanımın hiçbir zaman bitmesini de istemiyorum.
Hı hı. Harika.
Evet, zor bir sektör ama
Ve tabii ki de severek yaptığımızdan da diye eklemek isterim aynı şekilde. Bu noktada şunu da sormak istiyorum. Şimdi Bingöllüyüz dedik.
evet.
Siz de Bingöllüsünüz ve emlak sektöründe bölgeyi iyi bir şekilde bilmek çok önemlidir. Siz daha iyi bilirsiniz tabii.
Evet.
Bölgeyi biliyoruz değil mi o noktada? Hakimiz aynı şekilde ve ona uygun aslında portföylerimiz var diyebilir miyiz?
Tabii ki zaten e, ben yaklaşık dört yıldır bu sektördeyim.
Hı hı.
E, dört yıllık kısa bir süre içerisinde bölgeye çok hızlı bir şekilde hakim olduğumu düşünüyorum.
Hakimiz. Hı hı.
Şimdi bizim portföyümüzde satılık, kiralık, e, konut, arsa, iş yeri, e, tarla, bağ, bahçe, yani çok geniş bir yelpazemiz var diyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Güzel. Hı hı.
E, İhtiyaçlar doğrusu, doğrultusunda ilerliyoruz.
Hı hı.
Yani şu anda e, ciddi anlamda bir konut için talep var Bingöl'de.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, aynı şekilde arsalar için ciddi bir talep var.
Hı hı.
Biz bu talepleri karşılayabilmek için ekip arkadaşlarımla beraber ciddi bir çalışma yapıyoruz.
Hı hı. Tabii.
E, tabii bunun için tabii ki e, geniş bir zaman gerekli bizim için.
Lokasyonda. Hı hı.
E, mülklerini satmak isteyen müşterilerimize özel görüşmeler yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ofisimize davet ediyoruz. Ne yapabiliriz o mülkü pazarlayabilmek için?
Hı hı. Hı hı.
Ya da bu noktada e, tarla, bağ, bahçe, konuta ihtiyaç duyan müşterilerimizin e, bütçeleri, e, özellikle istedikleri e, kriterlerde mülkleri bulmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii bu tamamen bir ekip işi gerektiriyor emlak sektörü.
Hı hı. Evet. Ve tecrübe.
Tecrübe mutlaka olmazsa olmazımız.
Hı hı.
Yani ben bugün bu ofisi açtım diye işte ben her şeyi biliyorum havasında değilim tabiri caizse.
Hı hı. Hı hı.
Ben ekibimle beraber büyüyorum.
Hı hı.
Yani yeri geldi mi ben onlardan bir şey öğreniyorum.
Hı hı.
Yeri geldi mi onlar benden bir şey öğreniyor.
Hı hı.
Burada işte ben çok biliyorum, az biliyorum düşüncesiyle hareket edersem ben zaten ilerleyemem.
Hı hı.
Çünkü bugüne kadar hiç böyle ilerlemedim.
Hı hı. Hı hı.
Her zaman benden daha tecrübeli ya da daha az tecrübeli insanlarla hem müşterilerim olsun hem emlak sektöründeki arkadaşlarım olsun hep böyle bir e, birlik beraberlik içerisinde ilerlemeyi hep, evet, ekip ruhu çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Ekip ruhu. Hı hı.
Yine aynı şey yapıyorum.
Çok güzel.
Aslında bunu yaptığınızda siz tutturabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ama yok, ben yapacağım, sadece ben diliyle konuşursanız e, bir yere kadar geliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Belli bir saatten sonra devam ettiremiyorsunuz. Çünkü bizim sektörümüz gerçekten çok zor bir sektör.
Hı hı. Evet.
Yani e, geçici olarak düşünmek isteyen kişilerin tercih edebileceği bir sektör değil.
Hı hı. Hı hı.
Uzun vadede meslek olarak benimsemek isteyen kişiler için kesinlikle önerebilirim ben bu sektörü.
Hı hı. Hı hı.
Ben Golden Mega ofisini kurarken bile kendi markamın marka ismini bile kurarken e, onun için çok ciddi anlamda kafa yordum diyebilirim.
İsmi ne olsun gibi değil mi? Biraz daha.
İsmin olsun ve ben bu ofisi açtıktan sonra e, isim hakkı aldığımı düşündüler.
Hı hı.
Hani acaba farklı bir firmanın isim hakkını mı aldınız?
Hı hı.
Hayır dedim.
Tamamen benim markamı oluşturdum.
Benim markam. Hı hı.
E, bu ayrı bir güzel tabii ki.
Gurur verici değil mi aynı şekilde?
Gurur verici ve bunu yapabileceğimi düşünüyor muydum? Evet, ama bu kadar kısa sürede bu noktaya gelebileceğimi hayal etmemiştim doğrusu.
Hı hı. Ama geldik ve şu anda aynı şekilde burada aktarıyoruz.
Geldik ve daha doğru, daha iyi bir noktaya gelebileceğimi düşünüyorum.
Güzel. Hı hı.
Çünkü hala ilk günkü gibi heyecanlıyım, hevesliyim, öğrenmek istiyorum, bunu yapmak istiyorum.
Hı hı.
Bu sektörde daha fazla nasıl ilerleyebilirim?
Hı hı.
Bölge halkıma daha fazla nasıl iyi bir hizmet verebilirim?
Hı hı. Çok teşekkür ederiz Sümeyye Hanım.
Ben teşekkür ederim. Çok te-
Yani bizleri çok güzel ağırladınız davetsiz misafir ekibi adına. Ben tekrardan teşekkürlerimi sunmak istiyorum buradan da.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. E, geldiğiniz için gerçekten çok mutlu oldum. E, size ve ekibinize e, ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Bizler de başarılar dolu bir hayat dileyelim aynı şekilde sizlere.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Eksik olmayın inşallah.
Evet efendim, bizler bugün Bingöl merkezden seslenmiş olduk sizlere. Ben muhabir Aylin Yıldızlı. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.